Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Arkadaşlar size bir şey soracağım. YouTube'a e, şey YouTube'a e, böyle şarkı şarkıyla birlikte video çekmek nasıl oluyor? Onu yorumlara yazar mısınız lütfen veya bir, bir yerden bana bildirir misiniz? Çok sevinirim. Şimdi hemencecik Pamuk ne yapıyor ve bağa gideceğiz arkadaşlar biz bugün. Ben gitmek için alacağım eşyaları size göstereceğim. Hemen Pamuk'a bakalım önce. Evet, gidiyoruz Pamuk'un yanına. Pamukcuğum neredesin? Evet, Pamuk balkondaymış yine. Ve arkadaşlar koltuğun altında şu şekilde uyuyormuş. <laughs> Şimdi onu alalım. Evet arkadaşlar, Pamuk hanımefendiyi koltuğa koydum. Şimdi onu çimlere çıkaralım sizlerle birlikte. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bağa götüreceğim şey eşyalara bakalım. Evet, eşyaların yanına gidiyorum. Çek. Ve birinci eşya. Bir kutu slime. İki tane daha slime. Bir tane de iki tane daha slime. Yeşil, turuncumsu, mavi, e, turuncumsu ve pembe. <laughs> Şimdi hemencecik bitkimi göstereceğim. Onu bağa arkadaşlar stilleyeceğim. Çünkü böyle kapalı alanda pek iyi büyüyemez. Gördüğünüz gibi burada bunu bağa stilleyeceğim. Şimdi bağa götüreceğim eşyalar bu kadardı. Bir de pamuğun kafesiyle talaşını değiştirmek için aşağı götüreceğim. Şimdi arkadaşlar pamuğu aşağı götüreceğim. Aşağı götürüp geleyim ben. Gezdireyim çimlerde falan, öyle geleyim. Evet arkadaşlar, şu anda binamızdayım. Şimdi kapıyı açılmasını bekliyorum. Pamuğun kafesi de burada. Geldim arkadaşlar, pamuğu çimlerden getirdim. Hemen eve geçelim. Tamam. Gidiyorum. Ve arkadaşlar pamuğu çimlerden getirdim. Videomuz bu kadardı. Açıklıca da pamuğu çimlerden nasıl gezdirdiğimi falan da sonra göstereceğim. Şimdi bir güzel buraya oturup videomuzu yayınlayayım. <laughs>